Arkadaşlar merhaba, neoldu.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Hakkında bilgiler tarzında bir içerik anlatacağım. Keratin nedir, faydaları nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Son dönemde sanırım biraz da böyle şampuan reklamlarının da etkisiyle keratin karşımıza çıkıyor. Bugün de sizlere ben bunu anlatacağım. Keratin nedir, faydaları nelerdir? Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar sık sık duyarsınız şampuan reklamlarında özellikle karşımıza çıkar keratin bakım, keratin bakım diye. Şimdi ben size keratin nedir biraz bunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak keratin bir protein çeşididir. Özellikle saç bakımında karşımıza çıkmaktadır. Ancak aynı zamanda keratin tırnak bakımı ve diş bakımı için de gereklidir. Bunun yanında tırnaklarımız ve dişlerimizde keratin zaten halihazırda bulunmaktadır. Genellikle keratini bilenler arasında bir yanlış anlaşılma vardır. Sadece saçlar için diye. Hayır, tırnak ve dişler için de keratin gereklidir. Ancak şöyle bir durum var tabii ki, saçlarımızda bulunan keratinle tırnak ve dişlerimizde bulunan keratin arasında fark var. Tırnak ve dişlerimizde bulunan keratinler saçlarımızda bulunandan çok daha serttir. Bu nedenle de arasında farklar vardır. Peki insanda keratin var, anladık. Eşyalarda keratin bulunur mu? Evet, gündelik hayatta kullandığımız eşyaların bazılarında keratin de bulunabilir. Peki bu eşyalar nelerdir? Deri eşyalar, yün eşyalar ve ipek eşyalarda keratin bulunmaktadır. Tabii ki bunlar da doğal eşyalar olarak karşımıza çıkıyor. Yapay hiçbir şeyde olmadığı gibi doğal ve günlük hayatta kullandığımız eşyalarda keratin vardır. Bunun yanında da bahsettiğim gibi tırnağımızda da keratin vardır. Sert bir yapıdadır ve tırnaklarımızı sert darbelere karşı koruyan keratindir. Aynı zamanda vücudumuzda, cildimizde de keratin vardır. Tırnaklarımızdaki kadar sert değildir ve cildimizi çeşitli mikroorganizmalardan korur. Bunun yanında hayvanların bazılarında da keratin bulunabilir. Tavşan, kaz, bizon, antilop gibi hayvanlarda da keratin sıkça bulunur. Peki keratinin faydaları nelerdir? Yani vücudumuzda bulunuyor. Evet, tırnaklarımızı darbelere karşı koruyor ya da vücudumuzu mikroorganizmalara karşı koruyor. Keratin esasında saçın özüdür. Var olan saçlarınızın özü keratinden oluşmaktadır. Fakat var olan bu keratin vücudunuzda zamanla kaybolabilir. Tabii ki bunda sizin saçınıza bakımınız da önemlidir. Saç bakımınızı düzenli olarak yapmıyorsanız var olan keratini yitirebilirsiniz. Bu da erken yaşta saç dökülmesine neden olabilir. Kısaca bu durumu şöyle özetleyebiliriz. Kalbimiz için kan ne kadar önemliyse, vücudumuz için kan ne kadar önemliyse saçlarımız için de keratin o derece önemlidir. Keratin olmadığı durumlarda ya da eksik olduğu durumlarda sıkça saç dökülmesi yaşanır. Peki bu saçımızda keratin nasıl gidiyor derseniz, saç şekillendiriciler bunda bir numaradır. Aynı zamanda ne kadar temizlenmek için kullansak da şampuanlar ve saç bakım kremleri de birer kimyasaldır. Bu kimyasallara çok fazla maruz kalmanız saçınızdaki keratini öldürebilir. Bazen de bu Kimyasalların reklamı keratinli diye yapılır fakat o yapay bir keratindir. Saçlarınız için gerekli olan keratin o değildir. Saçınızda bulunan katkısız keratindir ve saçınıza yaptığınız uygulamalar ile bu katkısız keratin kendiliğinden biter. Her keratin bakımı yapan yerler için bu geçerli değil. Doğal keratin bakımı yapan yerler de var. Onları tercih edebilirsiniz. Bir araştırdınız, güzel keratin bakımı yapan bir yer buldunuz ve gerçekten doğal olduğuna inanıyorsunuz. Keratin bakımı yaptırdığınızda saçlarınız daha sağlıklı ve daha parlak bir hal alır. Aynı zamanda saçlarınız yanmışsa, kurumuşsa, zarar görmüşse onları çok hızlı bir şekilde onarır. Saçınız keratin olmadığı zaman gerekli olan vitaminleri almayabilir. Doğru yere keratin bakımı yaptırdığınız takdirde saçlarınız gerekli olan vitamini alır, keratin saçınızı besler. Saçlarınızın daha dolgun ve hacimli görünmesini sağlar. Saçlarınızdaki pul pul dökülmenin de önüne geçer. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sizlere keratin nedir, faydaları nelerdir bunları anlattım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın diyelim ve lütfen abone olun kanalımıza bu tarz bilgilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.